Clash Royale oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bu benim ilk Clash Royale video. Clash Royale oynayabiliyorum ama abimi birazcık yenebiliyorum. Abim o kadar kupa ki çok fazla ama yok da yok daha çok kupa. Hem konuda yok daha çok kupa. Şunu şuraya atalım. Burada kavga var. Şunu atalım. Şunu attım. Pekka at. altmış saniye kaldı. Kesin kazanırız. Kazanacağız eminim. Bu kulenin canı çok az kaldı. Ve kazandık. Emojilerim bunlar. Açalım. Petrolde yirmi yedinci seviye oldu. Evet, Beşiktaş. Klanımız böyle. İşte bağış. Klanımız böyle. Katılmayı unutmayın.
Gereken kupa sayısını arttırıyorum ben artık. Ya ha- hatta arttırmayayım. Kanalın başkanı benim diğer hesabım. Reklamlarımız da var. Reklamlarımız. Efsane kalan bir, Efsane kalan iki, Efsane kalan fan iki, Clash Royale, P U B G, Minecraft. Bunlar bizim reklamlarımız. Etiketleyebilirsiniz. Efsane kalan iki ama bu fan klanı fan. Hadi bay bay.